Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tekrarlarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Nahiv ikinci e, cilt on dokuzuncu ünite sayfa yüz altmış sekizdeyiz. İnne ve ehevatuha konumuz. İnne ve ehevatuha. Direkt kaideye e, yani odaklanacağım için eski tekrarımızı kaideyi okuyarak başlayalım. O yüzden buradan aldım. İnne ve ehevatuha bizim başlığımız arkadaşlar. Biz bundan bir önceki ünitede kâne ve kardeşlerini görmüştük. Dolayısıyla zaten bu sizin tekrar konunuz olduğu için zorlanacağınızı düşünmüyorum ama bir bakalım. Hatırlarsanız kâne ve kardeşlerinde biz kâne ve kardeşlerine nakıs fiiller demiştik. Nevasih fiiller isim cümlesinin başına gelirlerdi ve ismini ref haberini nasb ederlerdi. İnne ise tam zıttı arkadaşlar. Bakalım tanımına. İnne ve ehvatuha neymiş? Ehrufun müşebbehetun bil fiili. Demiş ki bunlar harftir arkadaşlar. Harflerdir. Nasıl? Fiile benzeyen harflerdir. Nasihatun. Neydi nasih? İrabını değiştiren harflerdir. Neyin? Tedhulu alel mübtedei vel haberi. Yani mübtedanın ve haberinin önüne, yani isim cümlesinin önüne gelecekler gayette ve inne kardeşlerini biz kâneden farklı olarak nedir? Fiile benzeyen harfler diyeceğiz. İyi de neden ayrı ünite var işte yine? Çünkü kaidemiz şu arkadaşlar. Dikkat. Tansibu hâzihil hurufil mübtede. Ne yapıyor? Mübtedayı nasb ediyor ve bunun adına ve yusemma ismeha. Nedir yani? İnne ve kardeşleri ismini nasb eder. Bu önemli. Ve terfe'ul habera ve yusemma haberaha. Kaidemiz ne? İsmini nasb eder dedik. Haberini ise ref eder. Yani ref bırakır. Peki neymiş? Ameluha aksu ameli kâne ve ehevâtiha. Yani ne? Ameli neymiş? Kâne ve kardeşlerinin tam zıttı, aksi yönünde. E, kâne kardeşlerini gördüğünüz için e, bu da size yabancı değil. Peki ehevâtu inne hiye. İnnenin kardeşleri neymiş? İnne, enneke, enne, lakinne, leyte, lealle. Şimdi inneyi arkadaşlar e, çoğu zaman muhakkak ki, gerçekten, kuşkusuz ki, doğrusu, şüphesiz ki anlamı veriyorlar. Tekit, pekiştirme anlamında. Enne e, dığımı anlamı veriyor. İki cümleyi birbirine bağlamak, yani daha doğrusu cümlenin içinde bir şeyi bağlamak için, mesela savaşın bittiğini işittim, hasta olduğunu duydum der gibi. Dolayısıyla şunu e, söylemeliyiz. E, enne arkadaşlar cümlenin başında gelmez, ortasında e, aramanız lazım enneyi, inneden farklı olarak. Onu da öyle kodlayın. Ke enne Sanki, gibi, benzer, güya anlamları var. Lakinne'nin yine Türkçedeki gibi lakin, fakat, ama, ancak, şu var ki, ne var ki anlamları. Leyte, keşke, temenni bildiriyor. Bari ne olaydı anlamı var. Lealle ise e, umarım ki, umulur ki, belki, muhtemelen anlamları e, olabiliyor. Bir bakalım devamında. Yine tekrar olacak ama örnek cümleler verecek. O yüzden onları tek tek almış. لِكُلٍّ min hâzihil hurufi ma'nen ve hiye. Peki bu harflerin her biri için manaları varmış. İnne tufidu tevkid dedik. Tekit bildiriyor. Pekiştirme ne gibi? Bakın. İnne maliken alimun dedik ki arkadaşlar. İnne haberin, e, inne affedersiniz isim cümlesinin başına gelir, ismini nasbeder. Malik alimdir. Gerçekten alimdir. Malikun alimun idi bunun asıl isim cümlesi. Müpteda haber daima merfuydu ya. Ama inne geldiği zaman ne yaptık müptedayı? Artık innenin ismi oldu o. Nasb oldu. Alameti fetha. Alimun öyle kaldı. Merfu çünkü haberi. Enne tufidu tevkid yine tekit bildiriyor. Mislu yu'cibuni hoşuma gidiyor. Ne? Enne Meryem'e müçtehidetun. Meryem'in çalışkan olması hoşuma gidiyor. Bakın bağladı enne geldi. Meryem'e. Bakınız ismi ne oldu? Mansup oldu. Meryem'u demiyorum artık. Meryem'e. E, Meryem olduğu için, müennes olduğu için müçtehide tun bir kere müennes olacak ve haberi yine e, merfu kalacak. Ke enne tufidu teşbih. Teşbih yani benzetme bildiriyor. Ne anlamında? Ke ennel ilme nurun. İlim nur gibidir. Ke enne harfun müşebbehetun bil fi'li diyeceğiz. El ilme e, ismu ke enne yani ke ennenin ismi mansubun ve alametu nasbihil fetha. Nurun haberu ke enne merfu'un alametu raf'ihi damme şeklinde diyeceğiz. Lakinne tufidul istidrak mislu yani istidrak e, lakin fakat ama ancak hani bir baştaki o cümleme itirazmış gibi yani onu daha doğrusu reddetme gibi. El camiatu ceyyidetun e, üniversite iyidir ama lakinne tariqaha tavilun ama yolu uzundur. Onun yolu uzundur. Tarika geldi bakın. Tarika lakinnenin ismi o yüzden mansup nasb alameti fetha geldi. Ama dikkat edin el takısı gelmedi çünkü aynı zamanda mudaf. Ardından gelen her zamiri nereye gidiyor? Burada camiaya gidiyor, üniversiteye.
Onun yolu uzundur. Bunu da hatırlayın. Bu nedir İrab'da? Damirun muttasilun mebniyun fi mahalli cerrin mudafun ileyh. Yani mudafun ileyh e, konumundadır ismi bitişen zamir olduğu için. Tavilun ise lakinin haberidir. O yüzden merfu kalır. Leyte tufidu temenni. Temenni bildiriyor. Mislu leytel ma'e baridun. Temenni yani keşke, yani olmayan bir şeyi söylemiş oluyor. Bir temenni bilir. Su soğuk olsaydı, su soğuk olaydı keşke anlamında. Leyte harfun müşebbehetun bil fi'li el ma'e ismu leyte mansubun ve alameti nasbihi fetha diyeceksiniz. Bakın nasb gelmiş. Baridun ise haberi merfu ref alameti damme. Lealle tufidu teracciye ve tevekku'a, yani bir şeyin olmasını ummak yine. E, burada daha çok e, umma anlamında, umarım ki, e, umulur ki. Misl leallel matara nazilun, yani yağmur yağsa, ya, yani umulur ki yağmur yağsın der gibi. Lealle harfun müşebbehetun bil yani innenin kardeşi, el matara da ismi olduğu için mansup nasb alameti fetha, nazilin haberi merfu ref alameti damme. Peki intebih kısmına baktığımızda diyor ki, şimdi bakınız tekrar etmek adına inne ne yapıyordu? Birincisi ismini nasb, haberini ref ediyor. Yani isim cümlesinin başına geliyor dedik zaten. İkincisi arkadaşlar, keaneden farklı olarak onlara fiil demeyeceğiz. Çekimi olmayan mebni harflerden biri. Bakın bunların hepsi mebnidir arkadaşlar. Değişmezler yani. Mebni harflerdendir. Anlamlarını verdik. Peki diyor ki intebi haberu inne ve ehevatiha kad ye'ti mufreden ev cümleten ev şibhe cümletin. Diyor ki dikkat et, biz isim cümlelerinde hani haber çeşitleri görmüştük ya, gayet de müfret olarak gelebilir. Yukarıda geldiği gibi bakın ki ennel ilme nurun. Haber müfret olarak geldiğinde neydi? Yani innenin haberi merfudur lafzen. Ama diyor haberimiz unutma ki e, eskiden olduğu gibi gördüğümüz gibi gayet de haberimiz cümle olarak gelebilir. İsim cümlesi, fiil cümlesi veyahut da zarf ya da car ve mecrur yoluyla şibih cümle olarak da gelebilir. Bu ikisi durumunda arkadaşlar biz artık lafzen alamayacağı için mahallen merfu diyeceğiz. Onu da görmüş olun. Yani cümledeki haberimizi görmeniz lazım. Yine iki. Kad yetekaddemu haberu inne ve ehevatiha ala ismiha. Diyor ki unutma biz aynı zamanda bu ünitelerden önce haberin öne geçme mevzusunu görmüştük. İnne ve kardeşleri de söz konusu olursa isim cümlesinin başına geldiğinde haber öne geçebilir. Bu durumda haber öne geçtiğinde irabını, harekesini yanlış yapma. Haberini öne geçtiğini biliyor olman lazım. Mesela Lealle fil beyti dayfen cümlesinin aynısı bir önceki ünitede geçti arkadaşlar. Şimdi lealle olmadan düşünün. Fil beyti veledune benziyor bu. Normalde bunun aslı fil beyti dayfun idi. Evde misafir vardır. Şimdi fil beyti diye bir şey gördüğüme göre car ve mecrur öne gelmiş şibih cümlesi. Şibih cümlesi var. Ardından nekre bir kelime. Dolayısıyla fil beyti burada nedir? Haberdir. Dayfen ise nedir? Müptedamdı. Yani cümlemi tahlil ediyorum. Müptedam şimdi ise müpteda neye tekabül ediyordu? Lealle'nin ismine. E peki lealle neydi? İnnenin kardeşiydi. Lealle ismini ne yapıyordu arkadaşlar? İsmini nasb ediyordu. Bakın müptedamı yani ismi nasb etti. Dolayısıyla dayfen dedim ama bakın cümlemin sonunda geldi. Fil beyti ise haberdir ama şibih cümlesi olarak gelmiştir. Dolayısıyla haberin burada öne geçtiğini bilmeniz lazım. Kâne geldiğinde aynı cümle bir ünite öncemde nasıldı arkadaşlar? Kâne fil beyti dayfun idi. Çünkü kâne ismi ne yapıyordu? Merfu yapıyordu. Dayfun o yüzden geldi. Yani mesele şu arkadaşlar, bu ikinci e, yani kazık demeyeyim de sınavlarda soru tipi olarak dikkat isteyen bir soru tipidir. Çünkü siz burada müptedanın nekra geldiğini ve haberin öne geçtiğini biliyor olmanız lazım. Yani iki üç bilgiyi, unsur bir arada ölçmek için güzel bir soru tipi olabilir. Lealle fil beyti dayfeni kodlayın. Kâne gelirse de kâne fil beyti dayfun şeklinde ben sizin yerinizde olsam deftere geçirirdim. Peki İzâ lehikat evâhiraha ma, bu kardeşlere ma eklenirse el kâfetu yubtalu ameluha. Yukarıda bahsettiğimiz ameller artık iptal olur. Yani bu e, ismini nasb etme mevzusu kalkıyor ortadan. İnneme sadiku, bakın burada ehun gayet de merfu kalmış. E, Keennemel ilmu nurun, sanki ilim nur gibidir dediğinde yine burada ma bitiştiği için o yukarıda bahsettiğimiz ameller gelmiyor. Çok da önemli değil artık. E, enne ise diyor la te'ti fi bidayetil cümle, cümlemin başında gelmez arkadaşlar. Enne cümlenin ortasında gelir genellikle. Çünkü diyeceğiz ki mesela işte e, hasta olduğunu duydum, savaşın bittiğini işittim der gibi. Şimdi şu irabı bakalım. E, emsilelere böyle dönmek istiyorum. Et-tatbik kısmında el mataru hazirun cümlem. Bakın kâne ve kardeşlerinde de bu örnek verilmişti.
Müpteda ve haberden oluşuyor gayet de. Başına inne getirdiğimizdeki i'rab değişikliğini gördünüz mü? El mataru gazirun idi. Müpteda haber merfu zaten. E, malumunuz e, adet ve cinsiyet bakımından uydu. İnne getirdik. Ne yaptık? İsmini yani artık nasb ettik. Haberi merfu kaldı. Yani gerçekten de yağmur bereketlidir. El matara ismu inne mansubun alameti nasbihil fetha diyeceğiz. Artık ismi, e, innenin isminin mansup olduğunu bileceksiniz. Gazirun ise haberu inne merfu'un alametu ref'hi damme. En-nahvu sehlun, nahiv kolaydır. Keşke nahiv e, yani kolay olsaydı der gibi. Leyten nahve, bakınız ismu leyte mansubun alameti nasbihil fetha. Leytenin ismi nasb edildi. Sehlun ise haberu leyte merfu'un alametu ref'ihi damme, e, leytenin haberidir. Şimdi örnek cümlelerimize hızlıca bir daha bakalım. Hızlı gittik mi bilmiyorum ama bildiğiniz bir konu olduğu için e, yani tekrar tekrar yapmış oluyoruz. Evet. Şimdi diyor ki inne ta'ame lezizun. Bakınız inne harfun müşebbehetun bil fi'li. Bunun aslı aslında et-ta'amu lezizun idi. İnne geldi. Ne yaptı? İsmini nasbetti. Haberi ref kaldı. Tabii burada ne önemli ne? Diyelim ki arkadaşlar biz bu cümlenin ikilini aldık. İşte burası önemli. Siz normal şartlarda bu cümleyi yaptığınızda nasıl yapıyorduk biz? Et-ta'amu lezizun, et-ta'amani lezizani alıyorduk değil mi? Uyum vardı. Burada ise ismini nasbettiğine göre innet ta'ameyni olacak artık ikildi. Nasb alameti y olacak ama lezizani olacak çünkü merfu alameti gelecek, elif gelecek. Dolayısıyla cümleme dikkat edin. İnnet ta'ameyni lezizani şeklinde olacak. Kâne gelirse ne olacak? Tam zıttı olacak. Kânet ta'amu lezizen şeklinde. Dolayısıyla defterinize ben yani bir çizgi çekin. İki grubu kâne ve kardeşleriyle inne ve kardeşlerini e, ezberleyin. Semi'tu ennel harbe intehet. Savaşın bittiğini işittim. Dolayısıyla enne cümle ortasında gelmiş. Gayet de cümle ortasında geliyor demiştik. Savaşın bittiğini işittim. El harbe ennenin ismi mansup nasb alameti fetha. Dikkat buraya. Ama haberi nasıl gelmiş arkadaşlar? Bakın gayet dedi ya, unutma haber gayet de haber çeşitlerinden bir tanesiyle gelebilir. Ennel harbe intehet, savaşın bittiğini işittim.
Burada el harbe ismi, intehet ise haberi ama nedir? Haberi mahallen arkadaşlar merfudur. Neden? Çünkü haber çeşitlerinden fiil cümlesi şeklinde gelmiştir. Bakın bu bir fiil, intehet. Bu arada neden müennes aldık arkadaşlar? El harb semai müennes bir kelime olduğunu unutmayın. O yüzden biz müennes yapmak zorundayız o fiili. Keennel mâ'e bâridun, su soğuk gibi sanki. Keenne geldiğine göre el mâ'e ismidir, mansuptur. Baridun merfu kaldı haberi. Es-semâ'u mumtiratun, e, yani nedir? Gökyüzü yağmurludur. Bu arada es-semâ'u semai müennes olduğu için mumtiratun gelmiş müennes, dikkat edin. Lakinle geldi. Evet. Diyor ki gökyüzü yağmurlu ama hava sıcaktır. E, lakinle innenin kardeşi harfun müşebbehetun bil fi'li, el cevve ismi olduğu için mansup gelmiş. Dafiun ise haberi merfu, ref alamet damme olarak kalıyor. Leyte keşke, e, el imtihane garibun, keşke imtihan yakın olsa, e, ne olaydı yakın olsaydı anlamında. El imtihane ne oldu? İsmi burada nasb oldu. Garibun ise haberi merfu kaldı. Lealle umulur ki hatifeke muğlakun. E, burada lealle innenin kardeşi, hatife ismi, o yüzden nasb geldi ama aynı zamanda mudaf. Ke ise damirun muttasilun dedik. Nedir? Fi mahalli ceri mudafun ileyh. Telefonun kapalıdır. Yani umulur ki telefonun kapalıdır. Muğlakun haberdir, merfudur. Dolayısıyla e, hızlıca tekrar toparlama adına kaideyi inne ve benzerleri nedir? İsim cümlesinin başına gelirler arkadaşlar. E, ismini, nasb haberini ref ederler. Çekimi olmayan mebni harflerdendir. Ee, özellikle enne, hatta lakinle de aslında ekleyebilirsiniz ama cümlenin başında gelmezler. E, bu önemli yine de. Ve burada en önemlisi tabii ki bilme adına neyi bileceğiz? E, innenin kardeşlerini ezberleyeceksiniz. İnne, enne, ke enne, lakinne. E, buradaki şeddeli nunlardan bilirsiniz diye düşünüyorum. Leyte, lealle var bir de. Ama şurada lealte ve lealleyi de e, lütfen kâne ve kardeşleriyle de karıştırmayın. E, yani kâne ile inneyi ayırabilirsiniz ama e, işte kardeşleri geldiğinde aa bu neyin kardeşiydi ya, hangisi hangisini nasip ediyordu diye karışıklığa girmesin. Mesela leyte ve lealleyi leyse ile karıştırmayın. Leyse kânenin kardeşiydi mesela, değil mi? Dolayısıyla e, ona da dikkat ediniz. Burada kalalım, alıştırmaları yapabilirsek hızlıca yapmaya çalışırız. Hepinize kolay gelsin.